Sağlıklı olanı seçin, yiyin geçin.
Yiyin geçin.
<laughs> Bu sloganı çok sevdim.
Tabii. Yani kaliteli yediğiniz zaman e, size zarar verecek bir şey yok ve kaliteli olan yiyecekleri asla kalori değeri olarak düşünmeyin. Çünkü doğru kaloriler var, yani sağlıklı kaloriler var, sağlıksız kaloriler var. Basit şekerlerin hepsi sağlıksız kaloridir. Dolayısıyla onları biz şey diye düşünüyoruz. E, hatta bir tane danışanımı da anlatırken şöyle dedim. Dedim ki sağlıksız olan kaloriler vücudunuza yaptığınız günahlardır. Sağlıklı kaloriler de sevaplardır. Peki siz bir günah işlediğiniz zaman ne yapmanız lazım? Sevapları arttırmanız lazım değil mi? İşte bizim burada öğrettiğimiz şey şu. Siz tatlı hamur işi mi yediniz? Siz ne yapacaksınız? Doğru yiyecekleri daha çok yiyip bir daha tatlı hamur işi istememeye çalışacaksınız. Bu da çok önemli. Yani günah işlediğin zaman sevabı arttırıyorsunuz. Günah işlediğin zaman sevaptan vazgeçmiyorsunuz. Ama hep yapılan yanlış neydi? Sağlıksız bir yiyecek yiyince ertesi gün aç kalıp hiçbir şey yemiyorsunuz. Kurtardım zannediyorsunuz. Kurtarmıyorsunuz. Tam tersi vücuda zarar veriyorsunuz.
Kendinize bu cezayı vermeyin. Kendinizi cezalandırmayın.
Evet.
Bedeninizi akıllı kılın. Efendim uygulamanızı indirin. Kampınıza katılın. on iki ay boyunca çok güzel bilgiler öğreneceksiniz. Akşamları kitabınızı okuyun. Probiyotiklerinizi düzenli kullanın. Karboksitleri, değil mi hocam?
Karboksipunktur da bambaşka bir konu. Onu da bir dahaki sefere anlatalım. Çünkü bedenimizin aklı vardı ya, karboksipunktur o aklı harekete geçiren bir uygulama.
Hocaya da söz vermiştim. Bana yaptığını söylemeyecektim ama ağzımdan kaçtı. <laughs> O zaman ne yapıyoruz? Efendim görüşmek ve evet.
Ve küçülmek üzere diyoruz. Hadi kolajenimiz çıktı, gençleşmek üzere de diyelim.
Hocam o kadar güzel şeylerden bahsediyorsunuz ki yani kendimi gerçekten alıkoyamıyorum. Ee, böyle konuştukça konuşasım geliyor ama maalesef bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Görüşmek üzere hocam.
Ve küçülmek üzere.
Hadi küçülelim, küçülelim.